Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz güzeller güzel oyuncumuz Cemre Baysel'den yepyeni muhteşem bir videonun sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Güzelliğiyle göz okşayan başarılı oyuncumuzun en tatlı, en özel, en, en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığı muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın, kanalımı izlemede kalın. better change my mindset meditate it's pretty cool that i'm alive and have better days i could walk see here i should celebrate think i could change my mind maybe elevate living life every day late at night not okay all i want Between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.